Patladı. Gelin lan buraya. Aa, yanıyoruz. Ne oluyor lan? Oğlum gelmeyin lan, ölün lan. Ölün. Allah. Allah gitti. Gel lan sen de buraya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Küçücük boyunuz var, tüylü tüylü huyunuz var. Basın gidin ya. Allah'ım ya. Şunu hemen halledemediniz. Gelin lan buraya. Sen ne yapıyorsun lan? Bas git. Hava atıyor. Ölün lan. Ay vah, bayağı bir asker var. Ha sen git. De sen yetmezmişsin gibi. Bas git. Gidin oğlum. Ne oluyor lan? Ha. Git. Allah! Oğlum nereden geldi? Gel lan buraya. Seni de patlatacağım şimdi. Allah! Allah! Lan patlasana. Ana hiçbir şey olmadı. Şimdi işim bitti dostum. Ha? O nerede? O ne? Kardeşim helikopter. Baba. Geldim. Bakın lan. Tamam anlayın. İşiniz bitti oğlum artık. Gel lan buraya. Öl. Öl. Kaşıntı geldi. Ha sen miydin? Al. Bye bye. Hı? On bir. Hı? Bu ne lan? Lan bir git. Yok lan aşağı. Merhaba dostum. Yuhuu. Oo biraz yanmışım. Neyse. Gel buraya dostum. Sana da güçlendirme lazım. Ne güçlendirmesi? Oh yeah. Allah. Wow! Ne oluyor lan? Skibidi dop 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 yes. Gelin lan buraya. Allahu Ekber. Da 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 da. Vay! Vay! Patlatıyorum herkesi. Gel lan buraya, seni o kendi silahını kendi silahınla öldüreceğim seni. Hı. İyi. Yahoo! Ne oluyor? Yine aynı bomba aldıma saldırısı. Yine aynı şey. Saldığınız, her zamanki saldığınız ya. Oy. Oh yoruldum lan. Başım döndü hem de. Ama iyi yok ettim ya. On numara beş yıldız dostum. Oh yeah. Tıp tıs tıp tıs tıs. Merhaba ben D J. Oh yeah. Yok edeceğim sizi. Ha? Onlar ne lan? Olamaz. Bas git D J önümden. Merhaba insanlar. Sen kimsin lan, al. Bye bye, al seni, sen al. Oo, ne yaparsın ama ben? Gel lan buraya.
İşiniz bitti. Sizin işiniz bitti. Biz kazanacağız. <laughs> Ha? Yine aynı saldırma. Al lan kılıcını. Kendine sakla kılıcını. Bye bye. Hui. Ah, pislik U F O. Ama belasını benden bulacak. Ne? Ne oluyor? Aa, T V woman, speaker woman, kamera woman. İçeri gitmemiz lazım. Hadi ben gidiyorum. Hii. Vala la la vala. No, evet. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Olamaz. Ne oldu lan? Işıklar niye kesildi? Açık, açın farlarınızı. Farlarınızı açın. Hı. Etraf gözüksün. O ne lan? Hayaletim mi o? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah kahretsin. Allah!